Merhabalar. Daha önce hamburger ekmeğinin tarifini vermiştim. Şimdi de hamburgerin iç malzemelerini, yapılışını detaylı bir şekilde anlatacağım. Malzemeler tam ölçü olarak açıklamalar kısmında olacak. Şimdi malzemelerim hazır. Tavuk köftemi de kendim yapıyorum. Videoda gördüğünüz gibi tavuk etini koyduktan sonra baharatları da üzerine ekliyorum. Bunlar güzelce hem kıyılacak hem de baharatlar içine tamamen işlemiş olacak. Evet, bu şekilde tamamen un ufak oldu. Ve köftemin malzemesi, harcı hazır olmuş oldu. Bu şekilde dolaba kaldırıyorum. En az bir saat dinlenmesi gerekiyor. Harcımı çıkardım. Dolapta güzelce dinlendikten sonra yapım aşamasına geçiyorum. Şekillendirmek için isterseniz elinizle, isterseniz de benim gibi böyle kavanoz kapağıyla streç film serip kavanoz kapağını şekil vermek için kullanıyorum. Eldiven bu esnada çok işe yarıyor. Ama ufak bir püf noktası vermek istiyorum. Streç filmi de hafif yağlarsak köftenin çıkartma durumunu daha da kolaylaştırırız. Bu şekilde uzamaz ve sorun çıkartmaz. Şimdi bir dahaki işlemde yağlıyorum. Daha kolay çıkmasını sağlıyor. Dediğim gibi kapak kullanmak zorunda değilsiniz. Eldiven taktıktan sonra elinizle de şekil verebilirsiniz. Büyüklüğünü hamburger ekmeğine göre ayarlamanız gerekiyor. Bu şekilde fazla fazla yapıp derin dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz. Çok büyük kolaylık olur. Evet. Köftelerimi şekillendirdikten sonra yine bir saat dolapta dinlendirirseniz bulama işlemini daha kolay gerçekleştirebilirsiniz. Ben dinlendiremediğim için biraz daha uzun sürdü bulama işlemim. Çünkü dağılacak diye korkuyordum açıkçası. Evet, önce una buladım. Daha sonra yumurta, daha sonra da galeta unu ya da herhangi bir sevdiğiniz cipsi yine rondodan geçirip ona da bulayabilirsiniz. Kızgın yağda kızartmaya başlıyorum. Hamburger ekmeğim zaten hazır. Ben bu esnada Soğan da karamelize ettim. Onu da kullandım. Çok nefis oldu. Evet. Ketçap, mayonez, istediğiniz sosu hazırlayıp benim gibi marulu ekleyip domates, üzerine de kızarttığımız tavuk köftemizi koyuyoruz ve hamburgerimiz hazır.